Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayşe Acar Umut. Profesör Doktor Tekin Memiş hocamızın kurmuş olduğu Hukuk Artı kanalından herkese sevgiler. Daha evvel sizlerle vesayete ilişkin konuştuğumuz videolarımızda buluşmuştuk. Şimdi başlayacak olan yeni dizimiz boşanma davalarına ilişkin olacak ve bugün ilk olarak ben sizlere tedbir ve yoksulluk nafakası hakkında bilgi vererek meseleye başlangıç yapacağım. Bizim mevzuatımızda boşanma ilişkin hükümlerin düzenlendiği alan Türk Medeni Kanunu'nda yer alır ve aynı zamanda taleplerimizde 6284 sayılı kanuna da dayanabiliriz. Zira geçici hukuki korumalar burada yer alır. Ayrıca kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmemiz de mevcut ve Birleşmiş Milletler'in bu sözleşmesine Türkiye'de taraf. Bununla beraber şiddeti önleme ve izleme merkezleri hakkında yönetmeliğimiz mevcut. Şönimler artık ülkemizin 81 ilinde de mevcut ve aktif olarak, yani 7/24 esasına dayalı olarak çalışmaktalar. Bir de 4787 sayılı Aile Mahkemelerinin kuruluş, görev ve yargılama usullerine dair kanunumuz var. Burada da 6. madde koruyucu önlemleri düzenler, 7. madde de aile mahkemelerinin yargılamasına ilişkin usul hükümlerini düzenler. Şimdi Türk Medeni Kanunu'nda boşanma ilişkin hükümler 161 ile 184. maddeler arasında yer alır. Ancak bizim salt bu maddeleri bilmemiz yeterli değil. Çünkü boşanma beraberinde velayeti, soybağını, mal paylaşımını, evlilik birliğinin genel hükümlerini getirir. Dolayısıyla bizim aile hukukuna bütün olarak hakim olmamız gerekir. Ve hukuken de boşanma, hukuken geçerli bir evliliğin mahkeme kararıyla sona erdirilmesi anlamına gelmektedir. Türk Medeni Kanunumuzun 167. maddesinde der ki, boşanma davası açmaya hakkı olan eş dilerse boşanma, dilerse de ayrılık isteyebilir. Dolayısıyla talepte bulunacak olan kişinin tabii ki de mevcut olguların ağırlığına göre hem boşanma hem de ayrılık isteyebilmesi mümkündür. Ancak şöyle bir durum var. O da 170. maddenin son fıkrasında dava boşanmaya ilişkinse ancak ortak hayatın yeniden kurulması olasılığı bulunduğu takdirde ayrılığa karar verilebilir hükmünü içerir. 171. maddeye göre de ayrılık süresi 1 ile 3 yıl arasında değişebilir. Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin 24 Kasım 2005 tarihinde vermiş olduğu bir karar var ve bu kararda der ki Yargıtay 2. Hukuk Dairesi, eğer sen ayrılığa karar vereceksen ey hakim, o halde olguları iyi değerlendir. Bu tarafların barışma ihtimali yoksa, olayların ağırlığı, yoğunluğu mevcutsa ayrılığa karar verme şeklindedir.
Dolayısıyla tarafların bir araya gelme gibi bir ihtimali yoksa hakimin ayrılığa karar vermemesi gerekir. Boşanma sebepleri de genel ve özel olarak ikiye ayrılmaktadır ve Yargıtay Hukuk Genel Kurulu 2019 tarihli ilamında genel ve özel boşanma sebeplerine ilişkin ayrımı şu şekilde ifade etmiştir. Türk Medeni Kanunu boşanma sebeplerini 161 ile 166. maddeler arasında 6 maddede düzenlemiştir. Bu sebepler konularına kanunda özel olarak düzenlenip düzenlenmediklerine göre özel genel boşanma sebepleri olarak sınıflandırılabilirler. Zina, hayata kast, pek kötü veya onur kırıcı davranış, suç işleme veya haysiyetsiz hayat sürme, terk ve akıl hastalığı belirli olgulara dayandıklarından özel boşanma sebeplerini oluştururlar ve sınırlı sayıdadırlar. Dolayısıyla bu saydığımız boşanma sebepleri özel boşanma sebeplerini oluştururlar. Çünkü kanunda ayrıca düzenlenmişler ve bu olgulara dayalı boşanmaya karar verilebilmesi için bazı özel ispat şartları aranmaktadır. Bununla beraber evlilik birliğinin sarsılması, anlaşmalı boşanma ve fiili ayrılık genel boşanma sebeplerimiz arasında yer alır. Şimdi bir de kısaca adli yardım görevlendirmesinden bahsetmek istiyorum. Ben İstanbul 1 Nolu Barosu'na kayıtlı bir avukatım ve İstanbul 1 Nolu Barosu'nda adli yardım görevi alabilmek için, yani adli yardım bürolarında çalışabilmek için seminer alması gerekmektedir ve ancak bu eğitimler alındıktan ve adli yardım bürosuna başvuru yapıldıktan sonra boşanma, velayet gibi aile hukukuna dayalı konularda bize görevler gelebilmektedir. Biz nöbet usulü de çalışabilmekteyiz. Hem adli yardım bürolarında hem de Şönim'de, İstanbul Barosu için söylüyorum bunu, nöbet tutabilmek mümkündür. Burada önem arz eden husus şu: koruma talepli bir görev geldiği zaman meslektaşlarımıza bizlerin 24 saat içerisinde görevi yerine getirme zorunluluğu bulunmaktadır ve vekalet aranmaksızın 6284 sayılı kanun uyarınca talepte bulunma hakkımız var. Hakimin de aynı şekilde 24 saat içerisinde bu talebi karara bağlama zorunluluğu var. Ancak ne yazık ki uygulamada hakimlerimiz bazen vekalet isteyebilmektedir ve bu gibi hallerde de avukata muhtıra çıkartabilmektedir. Uygulamada genelde uzaklaştırma kararı 1 ile 3 ay arasında verilir. Kolluk kuvveti tarafından da koruma talebine ilişkin karar verilmesi mümkündür. Ancak bu halde kolluk kuvvetinin daha kısa süreli bir karar verdiğini belirtmemiz lazım. Bununla beraber yine bir diğer önem arz eden ve aslında gözden kaçan bir madde var. Kanunun 9. maddesi uyarınca korunan kişi ve diğer aile bireylerinin kimlik bilgileri veya kimliğini ortaya çıkarabilecek bilgiler ve adresleri Korumanın etkinliği bakımından önem taşıyan diğer bilgileriyle beraber aslında tüm resmi kayıtlarda gizli tutulabilir. Ancak bunun için hakimlerimiz somut bir tehlike aramakta veya tehlikenin gerçekleşmiş olma şartını aramaktadırlar. Dolayısıyla eğer böyle bir ihtiyaçla karşınıza bir müvekkil gelirse onu bu şekilde yönlendirebilir ve 6284 sayılı kanunun 9. maddesi uyarınca kimlik bilgilerinin hem kendisinin hem de aile yakınlarının, örneğin çocuklarıyla beraber tehlike altında olan bir müvekkiliniz vardır. Çocuklarının da kimlik bilgileri saklı kalacaktır ve bu bütün resmi kayıtları kapsayacaktır. Bir de şÖNİM'den kısaca bahsetmek istiyorum. Şiddeti önleme ve izleme merkezleri aslında başlangıçta söyledim. 7/24 esasına göre hizmet verirler ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak çalışırlar. İlk olarak 2012 yılında hayata geçirildi ve bahsettiğimiz gibi artık 81 ilde şiddeti önleme ve izleme merkezi mevcut. Şimdi ŞÖNİM'e kabul edilen kişilerin kişisel bilgileri prensip olarak zaten gizli tutulur. Yani az önce bahsettiğim 9. madde uyarınca sizin bir talepte bulunmanıza gerek yok. Eğer kişi ŞÖNİM'de kalmışsa ya da ŞÖNİM'den yeni ayrılmışsa zaten bir süre daha kimlik bilgileri gizli kalacaktır. Şimdi burada kişilerin talepte bulunabilmesi için illaki bir resmi evlilik şartı bulunmamaktadır. Bunu da söyleyelim. Ve ŞÖNİM barınma, geçici maddi yardım, sağlık, adli yardım ve diğer hizmetleri koordine eder. Koordineyi ŞÖNİM gerçekleştirir. ŞÖNİM'e nasıl başvuru yapabilir vatandaşlarımız? Alo 183'ü arayabilirler. Bizler boşanma davamızla beraber 6284 sayılı kanun uyarınca koruma talebinde bulunabileceğimiz gibi ayrı bir taleple de başka bir mahkemeden bunu talep edebiliriz ki uygulamada genelde hakimlerimiz ayrı bir mahkemeden talepte bulunmamızı bizlere önermektedirler. Esas davayla beraber koruma talebini ileri sürememekteyiz. Hakim tarafından alınacak koruyucu tedbirlere örnek vermek gerekirse iş yerinin değiştirilmesi, ayrı bir yerleşim yerinin belirlenmesi ya da aile konutunun tapu kütüğünde aile konutu şerhi konulması örnek verilebilir. Şunu söyleyelim hazır yeri gelmişken, gerçi mal paylaşımına yine değiniriz ama eğer ki aile konutunda bir tapu kütüğünde aile konutu şerhi yoksa eşiniz sizden izin almaksızın ya da sizin haberiniz olmaksızın tapuda bu dairenin satışını gerçekleştirebilecektir. Sizin rızanız aranmayacaktır. Ama eğer siz buraya aile konutu şerhi koydurursanız sizin rızanız alınmaksızın bu taşınmazın satışı gerçekleştirilemeyecektir.
Bu da mal paylaşımı davalarında oldukça önemlidir. Velev ki aile konutu şerhi yoktu ve aile konutunu eşiniz sizin rızanız olmadan devretti. Bu halde siz tapu iptal ve tescil davası açabilirsiniz. İlgili Türk Medeni Kanunu maddesine dayanarak. Bunların dışında bir de önleyici tedbirlerimiz var. 6284 sayılı kanunda tedbirler koruyucu ve önleyici olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Önleyici tedbirlere örnek olarak müşterek konuttan uzaklaştırma kararı, konuta, iş yerine, okula yaklaşmama, çocukla kişisel ilişkinin sınırlanması, kaldırılması ya da refakatçi eşliğinde yaptırılması, şahsi eşyalara zarar vermeme olarak sayılabilir. Bunlara ek olarak yine bir güzel maddemiz var 6284 sayılı kanunda. Ek olarak geçici maddi yardım yapılmasına karar verebilir hakim ve eğer ki geçici maddi yardım yapılmasına karar verilmişse bu maddi yardım bakanlık bütçesinden karşılanacak ve diğer yardımlara da engel değil. Yani boşanma davası sırasında geçici maddi yardım alan şahsa tedbir nafakası bağlanabilir. İştirak nafakası çocuklar için karara çıkarılabilir. Şimdi gelelim asıl konumuza giriş yaptıktan sonra boşanma davalarında geçici hukuki korumalar şimdiki başlığımız. Hakim boşanma davası açıldığında aslında resen yani kendiliğinden önlem alma hakkına ve yetkisine sahip. Türk Medeni Kanunumuzun 169. maddesi geçici önlemler başlığını taşır ve boşanma veya ayrılık davası açılınca hakim davanın devamı süresince gerekli olan özellikle eşlerin barınmasına, geçinmesine, eşlerin mallarının yönetimine ve çocukların bakım ve korunmasına ilişkin geçici önlemleri resen alır sayılan bu önlemler sınırlı sayıda değildir. Yani hakim uygun gördüğü başka bir tedbire de karar verebilecektir. Başka bir önleme de karar verebilecektir. Bu Türk Medeni Kanunu 169. maddesindeki geçici önlemler geçici hukuki koruma niteliğine sahiptir hukuken. Yani bu ne demek? Bu önlemler boşanma ya da ayrılık kararının kesinleşmesiyle ortadan kalkacaktır demek. Bu madde hükmünce tedbirleri alma yetkisine sahip olan mahkeme davaya bakan aile mahkemesidir. Eşlerin barınmasından ne anlamamız lazım? Ortak konuttan ve ev eşyalarından kimin yararlanacağının belirlenmesidir. Sosyal ve ekonomik durumları, varsa çocukların kiminle kaldığı gibi hususlar tespit edilecek ve buna göre de hakim tarafından bir karar verilecektir. Ayrıca ev eşyası veya mal varlığı değerleri üzerinde tasarruf yetkisinin sınırlandırılmasına da karar verilebilir. Eşlerin ve çocukların geçiminin sağlanması için kadın ve erkek birbirinden nafaka talep edebilecektir. Yani aslında uygulamada sadece kadın nafaka talep ediyormuş gibi gözükse de hem kadın hem erkek eş birbirinden nafaka talep edebilir. Yeter ki şartları sağlansın. Dolayısıyla biz şunu söyleyelim. Türk Medeni Kanunu'nda eşlerin eşitliği var.
Bunu hakim gözetmekte yükümlü. Tedbir nafakası dediğimiz husus dava süresince eşlerin, çocukların barınması, geçinmesi için birbirlerine katkıda bulunması gereken maddi katkı. Aile hukukundan doğar ve geçici niteliktedir adı üzerinde. Eğer dava sırasında açıkça tedbir nafakasına hükmolunmaması talep edilmişse hakim resen tedbir nafakasına hükmedemeyecektir. Zira taleple bağlılık ilkesi mevcuttur usul hukukumuzda. Tedbir nafakasında altını çizerek söylemek istiyorum. Kesinlikle kusur incelemesi yapılmaz. Bunu meslektaşlarımız da yoksulluk nafakasıyla oldukça karıştırmaktadırlar ve gerek duruşma sırasında gerekse de dilekçelerinde işte eş kusurludur, lehine nafakaya hükmedilemez şeklinde ifadelerde bulunmaktadırlar ve şunu söyleyelim yine, tedbir nafakasında kusur incelemesi yapılmayacaktır. Yani lehine nafakaya hükmolunacak olan tarafın kusurlu olup olmamasının tedbir nafakasına hükmedilmesinde herhangi bir sonucu bulunmamak. Yani nafaka ödeyecek olan eş ödeme gücüne sahip olsun. Örneğin akıl hastası olan, cezaevinde bulunan, çalışmayan ya da askerlik görevini ifa eden eşin bu süreler babında, yani akıl hastasıysa, cezaevindeyse, askerlik görevini ifa ediyorsa bu sürelerle sınırlı olmak üzere nafaka yükümlülüğünden muaf tutulması mümkündür. Ancak tekrar normal hayata döndüğü zaman, yani çalışmaya başladığında, askerlik görevi bittiğinde ya da cezaevinden çıktığı takdirde tekrar nafaka ödemesi gerekecektir. Yine belirtelim, tedbir nafakası ödemekle yükümlü olan eşin asgari ücretle çalışması ya da emekli olması nafaka ödemesine engel değil. Aynı şekilde nafaka alacaklısının da çalışıyor olması nafaka almasına engel değil. Bu hususlar sadece nafaka miktarının belirlenmesinde dikkate alınacaktır. Hatta Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin 93 yılında vermiş olduğu bir karar var. Ve Yargıtay 2. Hukuk Dairesi bu kararında der ki, nafaka yükümlüsü kendi eğitim düzeyine uygun bir işte çalışmıyorsa, bu hususta herhangi bir emek harcamıyorsa o halde hükmolunacak olan nafaka emsal, yani eğitim düzeyine uygun bir işte çalışması karşılığında alacak maaşı ne ise ona göre belirlenmelidir der. Bu da gerçekten bizlerin uygulamada kullanabileceği güzel bir karardır. 2005 tarihli bir kararı var bir de Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin. O kararında da davacı kadının başka bir erkekle yaşadığını ve geçiminin bu erkek tarafından sağlandığını ispatı halinde lehine tedbir nafakasına hükmedilemeyeceğine ilişkindir. Burada da başka bir erkekle yaşaması sebebiyle değil, geçiminin sağlanması sebebiyle, yani maddi bir ihtiyacının olmaması sebebiyle lehine tedbir nafakasına hükmolunmadığının altını çizmek lazım.
Bunların dışında tarafların meslekleri, işleri, gelirleri, sosyal yaşam şekilleri, çocukların eğitim durumu, yaşadıkları semt, yaşadıkları çevre, sosyal ilişkileri, yan gelirleri, tüm bu hususlar nafaka miktarının belirlenmesine dikkate alınacaktır. Ve nafaka talep eden eş kendisi ve çocuklar için ayrı ayrı nafaka talep etmelidir. Eğer ki dava tarihinde nafaka talep edilmeyip duruşmalar arasında, yani davanın seyri sırasında bir nafaka talep edilirse ara kararda nafakanın tarihi belirtilme, yani o ara karardan itibaren nafaka geçerli olacaktır. Ancak bunun dışında Yargıtay İçtihat Birleştirme Kurulu'nun 1956 tarihli bir kararı var ve o kararda eğer nafaka ve nafakanın artırılması davaları bir alacağın tespiti ve tahsil niteliğinde olduğundan davanın açıldığı tarihten itibaren hükmeder der. Yani geriye yürütülmektedir burada kararımız bizim. Ve eğer nafaka yükümlüsü ara karar ile hükmolunan nafakayı ödemez ise biz ara kararı ilamsız icra takibi yoluyla tahsil edebiliriz. Yine ödemezse, yine biz nafakayı tahsil edemezsek bu halde nafaka yükümlülüğünü ihlalden İcra Ceza Mahkemesi'nde suç duyurusunda bulunabiliriz. Ancak ne yazık ki ilgili aya ilişkin nafaka miktarını yatırdığı zaman sanık hakkında verilen karar düşecektir. Yani bir hapis cezasının uygulanması mümkün değil ödeme gerçekleştiği takdirde. Bununla beraber faizde biz dava tarihinden itibaren değil, karar tarihinden itibaren işletmeliyiz. Yargıtay'ın buna yönelik kararları mevcut. Yani yerleşik içtihatlarında Yargıtay nafakaya dava tarihinden itibaren değil de ara karardan, yani karar tarihinden itibaren faiz işletilmesi gerektiğini belirtir. Bununla beraber son olarak da tedbir nafakasının hükmün kesinleştiği tarihe kadar devam edeceğini belirtelim. Eğer karar duruşmasında hakim yoksulluk nafakasına karar vermemişse ne yazık ki sadece tedbir nafakası hükmün kesinleşmesine kadar devam edecek. Hüküm kesinleştikten sonra herhangi bir nafaka ödenmeyecektir. Son olarak tedbir nafakasının kural olarak Türk lirası ile ve ayın başında ödenmesi gerektiğini söyleyelim. Ama tabii taraflar anlaşırsa yabancı para birimi üzerinden ve başkaca bir günde ödenmesi de mümkündür. Çocuklar için de hükmolunacak olan iştirak nafakası çocuklarımız ergin oluncaya kadar geçerlidir ve çocuklar ergin olduktan sonra velayeti kendisine bırakılan eş müşterek çocuk için nafaka isteyemeyecektir. Ergin olduğu için çocuğun kendisinin nafaka talep etmesi gerekmektedir. Ve Türk Medeni Kanunu'nun 328. maddesi uyarınca anne ve baba müşterek çocuğun eğitimine katkı sunmakta yükümlü oldukları için eğer ergin çocuk eğitim hayatına devam edecekse, ediyorsa bu halde nafaka talepli dava ikame edebilecektir. Bu da uygulamada karşımıza çıkan bir husustur. Nafakanın arttırılması, azaltılması ya da kaldırılması gereken bir durum varsa Türk Medeni Kanunu'nun 331. maddesine dayanarak biz dava ikame edebiliriz. Eğer şartlar değişmişse, yani örneğin nafaka yükümlüsü işsiz kalmışsa ya da geliri artmışsa, geçim masrafları artmışsa, engellilik hali mevcut olup da bu engellilik ortadan kalktıysa ya da mevcut hastalık iyileşmişse, iş bulunmuşsa, enflasyonda bir değişiklik olmuşsa biz bu maddeye dayanarak dava ikame edebiliriz. Yoksulluk nafakasına geldik. Yoksulluk nafakası boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek olan tarafa karşı tarafın mali gücü oranında ödenecek olan nafakadır. Ve burada önemli olan husus nafaka talep eden kişinin kusurunun daha ağır olmamasıdır. Yani kusur yoksulluk nafakasında önemlidir. Nafaka yükümlüsünün, yani nafakayı ödeyecek olan kişinin ise kusur miktarının önemi yoktur, kusuru aranmayacaktır. Daha evvel bahsettiğim gibi tedbir nafakası ile yoksulluk nafakası karıştırılmakta. Tedbir nafakasında nafaka talep edenin kusurunun önemi yoktur ama yoksullukta talep eden kişinin kusurunun daha ağır olmaması gerekmektedir. Eğer yoksulluk nafakası bakımından daha az kusurlu ya da eşit kusurlu ise eş nafaka talep edebilecektir. Gelelim Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun 98 tarihli bir kararı var. Dilekçelerde sıkça görmüşsünüzdür. Yeme, giyinme, barınma, sağlık, ulaşım, kültür, eğitim gibi bireyin maddi varlığını geliştirmek için zorunlu ve gerekli görülen harcamaları karşılayacak düzeyde olmayanlar yoksul kabul edilmektedir der. Yine Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun yerleşik içtihatlarında asgari ücret seviyesinde gelire sahip olunması yoksulluk nafakası bağlanmasını olanaksız hale getirmeyeceği yönündedir. Ayrıca nafakanın artırılmasına yönelik taleplerde de Yargıtay 3. Hukuk Dairesi'nin 2017 tarihinde vermiş olduğu bir karar var. Nafaka alacaklısı davacının ihtiyaçları ile nafaka yükümlüsü davanın gelir durumunda nafakanın takdir edildiği tarihe göre olağanüstü bir değişiklik olmadığı takdirde yoksulluk nafakası TÜİK'in, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı üfe oranında arttırılmalı ve böylece taraflar arasındaki önceki nafaka takdirinde sağlanan denge korunmalıdır der. Dolayısıyla arttırıma ilişkin herhangi bir karar yoksa ya da anlaşma yoksa bizim yoksulluk nafakasında yapmamız gereken artış miktarı TÜİK'in yayınladığı üretici fiyat endeksi oranında bir artış olmalıdır ve dengenin bu şekilde sağlanacağına ilişkin karar mevcuttur.
3 tane karardan bahsedeceğim şimdi size. İlki Yargıtay 3. Hukuk Dairesi'nin 2011 tarihinde vermiş olduğu bir karar ve bu karara göre anlaşmalı boşanma davasında taraflar iştirak nafakası talep etmemiş, iştirak nafakasına ilişkin herhangi bir beyanı protokole geçmemişler. Ancak küçük ergin olacağı tarihe kadar iştirak nafakası istenmeyeceği anlamına gelmez bu şekildeki bir protokol ve bu şekildeki bir karar. Şartları olduğu halde iştirak nafakası her an doğup işleyen nafakalardan olduğundan anlaşmalı boşanmayla iştirak nafakası istenmemiş olsa bile sonradan istenebileceği yönünde bir karardır bu. Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin 2011 yılında vermiş olduğu bir karar var. Bu kararda da lehine yoksulluk nafakası hükmedilen eş aleyhine velayeti kendisine bırakılmayan çocuk için iştirak nafakasına hükmedilemeyeceğine ilişkindir. Yani bir dava sırasında yoksulluk nafakası bağlandığı takdirde velayet kendisine verilmemiş olsa dahi yoksulluk nafakası bağlanan eş aleyhine iştirak nafakasına hükmedilmemesi gerektiği yönündedir bu karar. Bu da önemli ve güzel bir karar. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun 2011 yılında vermiş olduğu bir karar var. O da tarafın kusurlu olmasının lehine tedbir nafakası hükmedilmesine herhangi bir engel teşkil etmeyeceği ve tedbir nafakasının kanun gereği hakimin kendinden alması gerekli olan geçici bir önlem olduğuna ve boşanma davası açarak ayrı yaşama hakkı kazanan ve yeterli geliri olmayan eş yararına uygun tedbir nafakasına hükmolunması gerektiği yönündedir. Son olarak malların yönetimine ilişkin eğer taraflar ayrı bir mal rejimi seçmemişlerse aralarında edinilmiş mallara katılma rejimi uygulanacağından boşanma davası açıldıktan sonra hakim malların korunması, mallardan yararlanma, kötü niyetle mal kaçırmaların önlenmesi amacıyla önlemler alabilecektir. Uygulamada boşanma ile beraber mal paylaşımı davası açılmadığı takdirde salt boşanma ilişkin taleplerde davanın konusunu oluşturmadığı gerekçesiyle mal kaçırma olasılığının bulunduğu hallerde dahi mal varlığı değerleri hakkında ihtiyati tedbir taleplerinin reddedildiğini görmekteyiz. Mal paylaşımı davası boşanma ile beraber açılırsa eğer mal paylaşımı davası tefrik edilir, yani ayrılır ve boşanma davası kesinleştikten sonra görülmeye başlayacaktır. Bir de şundan bahsedelim. Uygulamadaki bizim en büyük sorunumuz tapu müdürlüğü, emniyet, banka gibi birimlerden yazı, cevabi yazı gelinceye kadar kişinin ne yazık ki mal varlığı değerlerini elden çıkarttığını görmekteyiz biz ve bu bize hem zaman hem de emek kaybı yaratmaktadır uygulamada.
Ve velayete ilişkin de şunu söyleyelim. Türk Medeni Kanunu'nun 169. maddesi uyarınca geçici önlem olarak çocuğun geçici velayeti uygulamada böyle söyleniyor. Eşlerden birine bırakıldığı takdirde bu kesin velayet değildir, geçici velayettir ve o kişinin himayesine bırakılmış olmaktadır çocuk ve çokça duymuşsunuzdur. Çocuğun üstün yararı aranır her zaman. Çocukların bakım ve korunmasına ilişkin olarak da hakim ilgili maddeler uyarınca önlemlerini alabilecektir. Eğer çocuk eşlerden birine bırakılırsa diğer eşin çocuğun bakım ve giderlerine doğma yükümlülüğü doğar ve buna istinaden de iştirak nafakası ödemesi gerekmektedir. Ayrıca çocukla da kişisel ilişki tahsis edilir ve burada çocuğun yaşı, ruhi, bedeni ve akli, akıl sağlığı gözetilerek görüş günleri belirlenecektir. Eğer velayeti kendisine bırakılan eş görüşlerde zorluk çıkartırsa mahkeme ilamı, ilamların icrası ve çocuk teslimi hükümleri uyarınca icra daireleri marifetiyle uygulanabilir. Bu da tartışmalı bir husustur. Senelerdir bu maddenin, bu uygulamanın değiştirilmesi için çalışmalar yürütülmekte. Umuyoruz ki çocukların icra memuru vasıtasıyla görülmesi artık ilerleyen zamanda değişecektir. Ve aslında ilerleyen aşamada geleceğiz velayete. Velayette çocuğun yaşına göre dinlenmesi de mümkündür. Ona göre bir karar verilebilecektir velayete ilişkin. Şimdilik boşanma davalarının ilk bölümünde bunlardan bahsetmiş olalım. Eğer sorularınız varsa lütfen yorum kısmına ekleyin ki ilerleyen videolarda biz ona göre bölümlerimizi şekillendirelim. Belki sorular üzerinden giderek soru cevap şeklinde ilerleriz. Ya da merak ettiğiniz özellikli bir konu varsa onun üzerine yoğunlaşırız. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.